Bir son olarak sizden şöyle bir tavsiye alsam, yani şu kitapları okumadan bu hayatla vedalaşmayın dediğiniz, sizin de hayatınıza dokunmuş bir sürü vardır da böyle ilk aklınıza gelenler.
Çok var, çok var, çok var. Ben bir kere ilk olarak Nezihe Meriç'in kitaplarını, Yusuf Atılgan'ın kitaplarını çok severek okumuştum yeni yetme yaşlarımda. Ama onlar bugünkü çocuklara ne ifade eder bilemiyorum.
Bizim yaş grubumuza çok şey ifade edebilir ama liseye bilemedim.
Evet, ben de bilemiyorum. Şimdi ayrım yapmak istemiyorum. Çünkü bir isim söylediğim zaman söylemediklerime olmayacak. Yani seçme yapmış gibi oluyorum. Ondan biraz kaçınıyorum açık söyleyeyim. Benim çok değerli arkadaşlarım var, yazar arkadaşlarım var. Ama şunu söyleyeyim, kitap hakikaten okusunlar. Canları ne çekiyorsa onu okusunlar ama kitap okusunlar. Kitap okumadıkça empati duyguları da gelişemez çünkü.
Çok haklısınız.
Kitap önemli bir şey ve eğitimin de, bu benim çok büyük bir arzum, kesinlikle yeniden gözden geçirilmesi lazım. O eğitimin içine bizim yakın tarihimizin alınması lazım. Matematik kısmı beni hiç ilgilendirmiyor. Ben sadece bu vatanın içinde büyüyen çocuk olarak o kadar özel bir yakın geçmişimiz var ki bizim. Biz bakın İstanbul'da İngiliz bayrakları, İzmir'de Yunan bayrakları, Gaziantep civarında Fransız bayrakları, Riviera'mızda İtalyan bayrakları asılı bir Türkiye'den çıktık. Bu kadar paralı ve baskın Avrupa devletlerine karşı neredeyse yalın ayak, Rusya'dan temin ettiğimiz birkaç silah yoklukla ve çıplak elle ve yani savaş nedir?
Evet. Yoklukla.
Doymak lazım, ayaklarınıza postal lazım, silah lazım, üstünüze hiçbiri yok.
Tıbbi malzeme lazım.
Çaputlar, tıbbi malzeme lazım. Onlar kadınlar arkalarında durarak, o İstanbul'dan giden kadınların organize ettiği köy kadınları çamaşırları yıkayarak, evdeki yemeklerden verilerek filan aç bir ilaç kazandığımız muhteşem bir Kurtuluş Savaşımız var.
Evet. Aynen.
Bundan haberleri yok. Biz İsviçre değiliz ki. Yani böyle yemyeşil çimenlerimizde inekler geviş getiriyor olsun, çikolatalar ve saatler ülkesi değiliz. Biz dünyanın gözünün üstünde olduğu bir köprüyüz. Artık bor var diye midir, nedir, geçiş bilemem. Onu siyasiler bilir ama hakikaten çok özel bir topraklarda yaşıyoruz. Bu topraklarda verdiğimiz Kurtuluş Savaşı'nı bilmek her Türk çocuğunun hakkı.
Geçmişini bilmeyen geleceğine sahip çıkamaz.
Yakın geçmişi bu. Yakın geçmişi, dedesinin verdiği bir savaş o.
Evet, evet. Haklısınız.